Sen bu dünyada görülebilecek en kötü şeysin. Oğlum bana her şeyi anlattı. Ona da Nedim'e de ne yaptığını gayet iyi biliyorum. Bu çocuk senin yüzünden bu halde. Onun hayatını mahvettin. Gencecik bir insanın hayatını mahvettin. Çocukluğunu, gençliğini mahvettin. Ve kendi oğlunu da mahvettin sen. Oğlun sırf iki ayağının üzerine basabiliyor diye Nedim'den daha iyi durumda sanma. Nedim'in bedeni senin yüzünden ne kadar hastaysa, senin yüzünden bacakları ne kadar ölüyse, senin oğlun da o kadar hasta. Kalbi hasta senin oğlunun kalbi. Ruhu ölü. Sen Şeniz Karaçay. Sen anne falan değilsin. Sen kendi oğlunu yıllarca bir canavar masalıyla uyutmuş, bir çocuğun başka bir çocuğun hayatını karartmasına sebep olmuş bir canavarsın.
Bu saçmalıkları anlatmayı denesene. Sen bu korku filmi fantezilerini nasıl kurdun, kendini bu hastalıklı şeylere nasıl inandırdın bilmiyorum ama sen bu kapıdan içeri benden özür dileyerek girdin. Bu sefer seni hiçbir özür kurtarmayacak.
Ben oraları geçtim Şeniz Hanım. Sana istediğini vermeyeceğim. Oğlum bana her şeyi anlattı. Günler önce. Ama ben akıllandım. Koşa koşa Agah Bey'e gitmedim. Gitmeyeceğim. Sana bu zevki bir daha yaşatmayacağım. Bundan sonra delillerle çıkacağım karşına. Senin ipliğini pazara göstere göstere dökeceğim.
Bu bir restse tatlım. Gördüm. Gitti. Ben bu uyduruk palavralara pabuç bırakacak kadın değilim.
Niye kaçıyorsun Agah Bey? Niye lafın sonunu getiremiyorsun? Madem büyük büyük laflar ediyorsun, yok yüzüm kızarırmış, yok kaldıramazmışım. Sen hele bir dilinin altındakini çıkar. Yüzüm kızarır mı kızarmaz mı sen orasını bana bırak. Sana diyorum Agah Bey, neymiş bu kadar söyleyemeyeceğin şey?
Bana düşmez. Bir anneye bunu söylemek bana düşmez Seher Hanım.
O ne biçim laf öyle?
Ben bu uyduruk palavralara pabuç bırakacak kadın değilim.
Ben de bir canavardan korkacak küçük bir kız çocuğu değilim.
Bana ne ima ettiğini açıklayacaksın Agah Bey.
Kızım! Kızım! Kızım ölüyor.
Anne çekil.
Ölüyor, bir şey yapın.
Çekil, yarasına bakmam lazım. Çekil.
Şeniz, ambulans çağır.
Çağırdım ben ambulans. Çağırdım, çağırdım.
Odana Nurten Hanım.
Yerleri silip.
Odana! Neden bu zavallının yanına geldik biliyor musun?
Anne doğru mu? O kızın karnındaki bebek benden mi? Ha?
Beni sattım. Anneni! Anneni o hemşirenin ayaklarının altına attın. Beni sırtımdan vurdun. Beni anneni sırtından vurdun. Anneni vurdun.
Anne doğru mu? O kız doğru mu söylüyor? Ha? Karnındaki bebek benim mi? Kız doğru mu söylüyor anne? Anne sen Nedim'i bu yüzden mi o kızla evlendirdin?
Evet, bu yüzden. Bu yüzden o kenar dilberini bu zavallıyla evlendirdim. Seni, oğlumu kurtarmak için. Bak bakalım annen ne yapmış ha? Yine yaramaz oğlunu kurtarmak için kimi kurban etmiş? Tarih tekerrürden ibaret ha oğlum? Sen yine yaramazlık yaptın, annen yine seni kurtardı. Sen yanma diye annen yine bu zavallıyı yaktı. Bu zavallı için ne fark eder?
Yapma.
Neden?
Yapma.
Neden? Hissediyor mu sanıyorsun ha?
Anne!
Farkında mı sanıyorsun? Sen onu ocağımdan fırlatıp attığından beri gerçekten hayatta yaşıyor mu sanıyorsun?
Yeter! Yeter anne, yapma artık, yeter yeter. Bana da ona da yapma, yeter.
Sen yaptın. Her şeyi sen yaptın ama annen canavar oldu öyle mi? Onun için ne fark eder aptal? Evlenmiş, baba olmuş ne fark eder? Bir değil beş çocuğu olsun ne fark eder? O kenar dilberin karısı olsun ne fark eder? Ama oğlum için fark eder dedim. Benim oğlum saksıdaki solmuş bir çiçek değil dedim. Benim oğlum baba olmaya hazır değil dedim. Benim köylü kurnazına kaptıracak oğlum yok dedim. Oğluma kıyamam dedim. Peki oğlum ne yaptı? Annesi yine onu kurtarırken benim oğlum ne yaptı? Annesini sattı. Demek ki sıra annede. Madem anneni yarı yolda bıraktın, hadi koş hastaneye. Annen de seni yarı yolda bıraksın. Bakalım bebeğine sahip çıkabilecek misin?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.